Yedinci tema, çocuk dünyası. Sürpriz bilmece günü. Zeynep yatağından heyecanla fırlayarak bağırdı. Kalk Bartu, bugün sürpriz bilmece günü. İlk bilmece senin yastığının altında. Neden benim yastığımın altında? diye sordu Bartu, yarı uykulu. Çünkü bugün senin doğum günün, diye cevapladı Zeynep. Anneleri doğum günlerinde Zeynep ve Bartu için sürpriz bilmeceler hazırlardı. O gün kimin doğum günü ise ilk bilmeceyi onun yastığının altına koyardı. Annelerinin hazine dediği büyük sürpriz son bilmecede onları beklerdi. Zeynep sabırsızlanarak Bartu'nun yastığının altından ilk bilmeceyi aldı. Yere oturdu ve okumaya başladı. Çoraplar, tişörtler, etekler. İçinde renk renk giysiler. Onun eli deyince mis kokar, temizlenirler. Bartu, giysi dolabı! diye heyecanla bağırdı oturduğu yerden. Zeynep düşünerek odasına doğru gitti. Onu takip eden Bartu'ya, ''Yapma Bartu, bilmecenin devamını iyi dinlemedin. Giysi dolaplarında giysiler temizlenir mi?'' dedi. Ama içinde çorap, tişört, etek olan başka ne olabilir ki? dedi Bartu. Onun eli deyince mis kokar temizlenirler diye bilmeceyi tekrar etti Zeynep. Bir anda gözleri parlayarak yerinde zıpladı. Bu olsa olsa çamaşır makinesidir Bartu diyerek sevinçle çığlık attı. Hızla banyoya koştular. Çamaşır makinesinin kapağını açtılar ve ikinci bilmeceyi buldular. Yiyeceklerimiz onunla taptaze. Dondurmalarımız erimeden güvende. Annemiz onun içine koyar lezzetli yemeklerimizi özenle. Kiler olabilir, dedi Zeynep. Haylazca güldü Bartu. Annemiz dondurmalarımızı kilere koymaz Zeynep. Öyleyse sen söyle bakalım. Bence buzluktur. Zeynep gülerek karşılık verdi. Daha neler? Annem yemeklerimizi buzluğa değil, buzdolabına koyar Bartu. Sen de bilemedin işte. Birbirlerine baktılar, aynı anda bağırdılar. Buzdolabı! Mutfağa doğru koşmaya başladılar. Ben okuyacağım, dedi Zeynep. Hayır ben, diyerek itiraz etti Bartu. Buzdolabının üzerindeki bilmeceye hızlıca uzanırlarken, Yakaladım! diye bağırdı Bartu ve okumaya başladı. Eve girerken basarız üzerine, ayaklarımız temizlensin, evimiz kirlenmesin diye. Paspas, pas, dedi ikisi birden. Koşarak kapıyı açtılar. Paspasın üzerinde miskin miskin yatan miskini gördüler. Bartu hafifçe kenara çekildi. Zeynep'le yarışmak onu yormuştu. Bu sefer de ben okumak istiyorum Zeynep. Koşmaktan, kağıtları kapmaya çalışmaktan çok yoruldum. Bir kere daha benim okumama izin ver. Zeynep Bartu'nun haklı olduğunu düşündü. Bugün kardeşinin doğum günüydü. İkisinin de iyi vakit geçiriyor olmaları gerekirdi. Peki, dedi Zeynep. Ben kucağıma miskini alayım, sen de paspasın altındaki bilmeceyi al. Tamam, dedi Bartu sevinçle. Zeynep var gücüyle miskini kaldırdı, Bartu da yavaşça paspasın altındaki kağıdı çekip aldı. Çiçeklerle doludur, her yeri sarar çim kokusu. Ailece koşar oynarız tüm güzel oyunları. Çimlerinde yuvarlanan çocuklarımızın mutlu kahkahaları sarar dört bir yanı. "Bizim bahçe!" diye bağırdılar aynı anda. Koşarak önce koridoru geçtiler, oradan salona ulaştılar. Ardından bahçe kapısını heyecanla açtılar. "Sürpriz! İyi ki doğdun Bartu!" en güzel hazine bu olmalıydı. Zeynep ile Bartu'nun bütün ailesi ve arkadaşları oradaydı. Zeynep Bartu'ya sarıldı ve ona kocaman bir öpücük verdi. Doğum günün kutlu olsun Bartu. Seni çok seviyorum. Başak Eralp Gür Sürpriz Bilmece Günü Kısaltılmıştır.